Herkese selamlar arkadaşlar.
Selam.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Bizi tanımayanlar için ben Alper.
Ben Cansu. Tanıştığımıza memnun olduk. <laughs> Hep bunu söylemek istiyorum kendimi tanıttıktan sonra.
E, hadi bakalım.
Ne zamandır ev videosu çekmiyorduk, değil mi?
Evet.
Sanırım.
Bilgilendirici video bayağıdır çekmemiştik.
Yok yani böyle evde video çekmemiştik. Bu koltukta böyle oturup bir şeyler anlattığımız bir video çekmemiştik. Çünkü e, bilgilendirici video çeksek de havalar güzelleşmişti. Son Mayıs, Haziran'dan sonra dışarılarda çekiyorduk hep yani.
Doğru.
E, o yüzden bu koltukta geçen kıştan beri hiç kullanmadık herhalde. Ama e, mevsimi geldi artık bu koltuğun. <laughs> Dışarılar e, durul, dışarıda vakit çok geçirilemeyecek duruma geldi hava. Yağmur, rüzgar, soğuk. Birçok kişi kaloriferlerini yakmaya başladı, duyuyoruz. Tabii ki Hollandalılar değil, burada yaşayan Türklerden bahsediyorum. Ya da sıcak iklimlerden gelenlerden, <laughs> sadece Türkler de değil. Ee, hava durumu böyle kısa bir <laughs> rapor. Bugün neden bahsedeceğiz? Hemen ona başlayayım. Hiç lafı uzatmayayım, uzun sürmesin. E, çünkü bir, oldukça uzun bir listemiz var aslında bizim. E, bir sene içinde Hollanda'da aslında e, en çok kullandığımız uygulamalar, yani aplikasyonlarda diyebiliriz. E, telefonlarımızda kullandığımız, faydalı bulduğumuz, bizim tecrübe ettiğimiz uygulamaların size e, listesini vermek istiyoruz. Tabii ki biz şöyle bir iddiamız yok, işte en iyi uygulamalar, işte en süperleri bunlar. Hayır, biz bunları kullandık bir sene boyunca burada. Çok faydasını gördük ve bunları sizinle paylaşmak istiyoruz. Ama herhangi bir grupla ilgili ya da herhangi bir konuyla ilgili sizin daha iyi bildiğiniz uygulamalar varsa biz hala bilmiyor olabiliriz. E, yorumlara bırakırsanız e, biz faydalanmış oluruz <laughs> sizin bilgilerinizden.
Evet.
E, o zaman hazırsak başlayabiliriz.
Başlayalım. O zaman ben başlıyorum.
Sen başla. Bu en önemlisi. İlk senin olsun.
Evet.
<laughs>
Hollanda'da geçen bir sene boyunca en çok kullandığımız uygulama.
Her gün açtık. Her gün, hatta bazen günde iki kere üç kere baktık.
Evet. Ya hatta hayatınızı ona göre adapte ediyorsunuz arkadaşlar. Buienradar.
Evet.
Buienradar Hollanda'daki yağmurları gösteren uygulama ve saatlik değil dakikalık çalışıyor. Yani hangi dakikada yağmur başlayacak, ne kadar yağacak, ne zaman sona erecek ve doğruluğu oldukça iyi olan bir uygulama. Yani genelde dakikasını bile şaşırmadan yağmuru gösteriyor.
Evet. Çok çok yüksek oranda e, doğruluk payı var. Yani başarılı.
Yani hayatınızı aslında Buienradar'a adapte edip ona göre yaşamaya başlıyorsunuz bir noktada. Yağmur kesiliyor, yürüyüşe çıkabiliriz falan gibi.
Kesinlikle.
Buienradar gerçekten geçtiğimiz bir sene boyunca en çok kullandığımız uygulama.
Evet.
Açık ara.
Evet.
İki.
Geçelim ikiye. ikide ne yapıyoruz? Gorillas ve Picnic. Arkadaşlar bunlar aslında Türkiye'deki Getir'in karşılığı burada. Getir de geldi ama henüz bildiğim kadarıyla sadece Amsterdam'da var.
Evet.
Diğer şehirlerde yok.
Ya evet, çok yaygın tabii ki, daha yeni olduğu için çok yaygın değil.
Evet. Gorillas ve Picnic bunlar çok yaygınca kullanılan iki uygulama. Evinizin alışverişini onlardan yapabiliyorsunuz. Belirli bir getirme ücreti karşılığında alıyorlar. Tabii size bunları getiriyorlar. Güzel uygulamalar.
Ama hızlı, evet.
Anlık sıkıştığınızda hızlı.
Aynen hızlılar. Ee, herhangi bir öyle bir gecikme bir şey, hiçbir şey yaşamadık.
Evet.
Ürünlerde hiçbir sorun yaşamadık. Biz de kullandık.
Evet.
Ee, o yüzden evet, bu ikisini kullanabiliriz.
O yüzden gayet başarılı iki uygulama burası için.
Gorillas da daha yeni. O da her yerde olmayabilir. Ee, ama tabii ki Getir'e göre çok daha yaygın ve hani bizim en çok kullandığımız aslında Gorillas.
Evet.
Onu da söyleyelim.
üç. Arkadaşlar bu da yeme içme. Uber Eats ve ismini asla okuyamadığım, şuraya bir yere bırakırız onu.
Aynen. <laughs> İki tane uygulama var.
Bu iki tane uygulama var.
En çok kullanılan.
Bunlar işte yemek sepetinin buradaki karşılıkları. Ee, buradan yemek söylüyorsunuz. Getirme ücretleri biraz yüksek. Ee, fena değil yani getirme ücretleri.
Ee, evet. Evet. Uzaklığına göre değişiyor mesela restoranın size yakınlığına, uzaklığına göre.
Evet. Sabit bir ücret yok.
Bizdeki yemek sepetinde yoktu yani mesela getirme ücreti. Ama sonra Getir girdi. Getir başka bir modelle çalışmaya başladı. Bunlar aslında o modele yakınlar.
Yemek sepetinde de işlem ücreti vardı. Ama hatırlamıyorum. O kadar önemli. Yani öyle atla deve ücretler değil ama Uber Eats ve diğer uygulamada hani Uber Eats'te var.
E, Buradaki evet.
Güzel bir ücreti var.
Var, evet. Ee,
Fena olmayan bir ücreti var. Yemek oranı, yemek fiyatına göre oranladığınızda.
evet. Ama çok çok kul-, biz çok kullanmıyoruz aslında, ya dışarıdan çok fazla yemek söylemiyoruz. Hep dikkat ettiğimiz için, dışarıda da çok sağlıklı yiyecek bir şey, e, aşırı bulamadığımız için. E, ama hani çok fazla görüyoruz. Yani çok kullanıldığını söyleyebilirim.
Evet.
İşte bisikletliler, motor kuryeler, bisikletli kuryeler çok fazla var. Çok çok kullanılıyor bunlar. Uber Eats'te herhalde üç dört kere falan kullanmışızdır aslında biz toplamda, değil mi?
O da kendimize ödül verdiğimiz zamanlar.
O da böyle aynen ödül verdiğimiz zamanlar. Bir de bu evi badana boya yaparken çok ihtiyacım.
Ya o zaman bayağı kullandık.
<laughs> Evet. Ee, şimdi ben hemen bir tane devam edeyim o zaman, seni çok yormadan. Hı, bu bize aslında, e, çok da soru gelen, e, konulardan bir tanesi. E, şimdi buraya geliyorsunuz, Türkiye ile bağınız, e, finansal olarak kopmamış olabiliyor ya da Türkiye'ye gidip işte Türk kredi kartınızla orada alışveriş yapıyorsunuz, orada bir borcunuz oluyor. Bir şekilde Türkiye ve Hollanda arasında para transferi yapmak gerekiyor. Herkes için bu, bizim gibi göç eden herkesin mutlaka bir gün ihtiyacı oluyor. Bizim de oluyor. E, bunun için kullandığımız eski adıyla TransferWise diye bir uygulama vardı. Adı, e, çok yakın zamanda değişti. Herhalde bu yazın başındaydı. Wise oldu uygulamanın adı. E, bu uygulamada aslında, e, isterseniz Euro'dan, buradaki Euro hesabınızdan Türkiye'deki Euro hesabınıza, istiyorsanız buradaki Euro hesabınızdan Türkiye'ye T L'ye çevrilmiş olarak ya da tam tersi Türkiye'den buraya, istediğiniz para biriminde, e, istediğiniz, e, zaman hafta içi çalışma günlerinde on dakika içerisinde para aslında hesaba yatmış oluyor.
Ee, biz buradan yüksek miktarlı, düşük miktarlı bir sürü, e, transfer gerçekleştirdik bugüne kadar. E, bu zaten, e, onaylı ve, e, bankacılık lisansı olan bir uygulama olduğu için korkmanıza da gerek yok aslında. Hani böyle bir güven problemi oluyor. Ama gerçekten bankalara göre, yani bankalardan yapacağınız transfere ve bankaların sizden keseceği o, e, iş, fee diyeceğim, <laughs> işlem ücretine göre, e, çok daha fazla, çok daha fazla ucuz yani burası.
İşlem ücreti.
Zaten transferi gerçekleştirmeden önce uygulamada arayüzde hangi bankanın size ne kadar bu, bu işlem için ne kadar ücret alacağını da gösteriyor ve onlar da doğru bankalardan, ben teyit ettim çünkü. E, o yüzden görüyorsunuz ki orada en ucuzu. E, kur farklarında da as o kadar da fazla, yani piyasaya yakın bir kur veriyorlar.
Değil.
E, o yüzden hızlı bir şekilde Euro'dan T L'ye dönmek istiyorsanız da hiç uğraşmadan direkt evet Euro'dan T L'ye dönebiliyorsunuz.
Piyasaya çok yakın bir yerden dönebiliyorsunuz.
Hiçbir sıkıntısı yok. E, kullanabilirsiniz. Biz kullandık, çok memnunuz.
Şimdi benim bir diğer sevdiğim uygulama. Buraya geldiğimde araba alana kadar da çokça kullandığımız arkadaşlar. Anlık araba ihtiyacınız varsa Sharenow veya Sixt Share'ı tercih edebilirsiniz. Bir yerden bir yere hızlıca gitmeniz gerekiyordur ya da markete gideceksiniz, bir yere gideceksiniz. Burada Sharenow ve Sixt Share oldukça iş gören uygulamalar. Ama bu belirli saat aralığında iş gören, yani uzun vadeli kiralayacaksanız, atıyorum bir günlük, iki günlük, o zaman fiyat çok da mantıklı olmayan yerlere geliyor. Biraz yükseliyor fiyat ama dediğim gibi kısa süreli kiralamalar için ideal Sharenow ve Sixt Share var.
Evet, biz daha önce kiralamıştık, hatta bununla ilgili bir videomuz da vardı. İlk geldiğimiz zaman da arabamız yoktu. Fiat beş yüz kiralamıştık değil mi?
Evet, aynen.
Evet, o oradan da görebilirsiniz hatta.
E şey, hatta şu an arabamızı almaya giderken de
Arabayı almaya da gittik. <laughs> Evet. Bu tarz git gel işte ya da aynı şehir iç-, şehrin içinde bir, birden fazla noktaya böyle tık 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 gidip işiniz olabiliyor bazen. E, arabanız da yoksa, e, kurtarıcı olabiliyor. Bir de şimdi bizim aslında kullanmadığımız hiç, e, ama bana çok garip gelen, duyduğumuz, etrafımızdan gördüğümüz bir uygulamayı paylaşıyorum. Biz şimdi söylüyorum, siz duyunca buraya gelirseniz şok olmayın diye, biz şok olmuştuk çünkü. Burada Hollandalıların kullandığı Tikki diye bir uygulama var. Tikki ne işe yarıyor? Tikki, beş arkadaşınızla restorana gittiniz mesela. Restoranda işte herkes bir şeyler yedi içti. Ee, ya da belki de daha kalabalık gittiniz. Herkes bizde ne olur işte hesap gelir. Ya herkes kendininkini öder bir şekilde restoranda ya da bir kişi öder, geri kalan ona verir borcu neyse. Ya da ısmarlarız birbirimize. <laughs> E, burada böyle Tikki diye bir uygulama var. E, bir kişi ödüyor.
Parayı. Sonra diyor ki ben gittik mesela Alper'le, Alper ödedi. Alper bana Tikki gönder diyorum. Alper bana Tikki gönderiyor. Tikki <laughs> uygulamadan uygulamaya. E, diyor ki senin borcun bu kadar Cansu. Sen hesapta işte on euro ödedik. beş eurosu senin. beş euroluk Tikki gönder diyor. beş euroluk Tikki gönderiyor. Sonra ben beş euroluk o Tikki'yi uygulama aracılığıyla Alper'e geri ödüyorum. Böyle bir uygulama var. Tabii bu Hollandalılar e, cimri diyoruz. Hep cimrilikleriyle <laughs> ünlü diyoruz. E, böyle birbirlerine çok fazla bir şey ısmarlama olsun ya da işte ikram olsun. E, Türkiye'deki gibi değil. Hiç yok diyemem ama Türkiye'deki gibi değil.
Evet.
Tikki oldukça yaygın kullanılıyor. Herkes birbirine Tikki gönderiyor burada arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Haberiniz olsun. <laughs> Biz kullanmıyoruz ama çok kullanılıyor burada. E, bunu da söylemek istedim aslında, paylaşmak istedim. E, bir diğer uygulamaya geçecek olursak.
Ben mi anlatayım? Hadi ben anlatayım.
Fark etmez.
Paypal. Arkadaşlar Türkiye'de biliyorsunuz ki Paypal yasak. Ama burada serbest ve gönül rahatlığıyla PayPal'ı kullanabilirsiniz. Yani bir yere üyeliğiniz var ve banka bilgilerinizi paylaşmak istemiyorsunuz. Ona hemen PayPal hesabınızla ödeme yapabilirsiniz. Burada serbest.
Evet, e, çok sık kullanılıyor. Bir tane o hesaptan açmak ya kolaylık sağlıyor.
Çoğu yerde geçtiği için açmakta fayda var.
Açmakta fayda var. Her yerde geçiyor. Aynen öyle.
Evet, biz harita olarak ne kullanıyoruz? Ee, bak ne var altında.
Ha. Ben de diyorum ki niye bakıyor acaba? <laughs>
Biz harita olarak arkadaşlar e, hala yolları tam olarak ezberlemediğimiz için Google Maps kullanıyoruz Amsterdam içinde. Gayet de başarılı çalışıyor.
Evet.
Gayet de iyi. Yani mesela Türkiye'de Yandex kullanıyorduk.
Yandex kullanıyorduk. Evet. O yüzden söyleyemiyorum.
Açık ara iyiydi.
Evet, Yandex çok iyiydi Türkiye'de.
Ama burada Google Maps kullanıyoruz ve gayet başarılı. Onu da söylemiş olalım.
Kesinlikle. Ha, şimdi bir tane benim bir bahsetmek isteyeceğim bir uygulama var. E, Medgemak diye yazılıyor. Tıpkı yazıldığı gibi okudum. Bu sizin aslında sağlık sigortanızla ve buradaki aile hekiminizle e, ortaklaşa çalışan aslında sizin Türkiye'deki, pardon, Türkiye'deki mi, Hollanda'daki e, sağlık sistemiyle olan entegrasyonunuzu gösteren bir şey. E-Devlet gibi aslında belki de. Hatta bu yeni çıkan e-Nabız e, gibi bir uygulama, ona benzetebiliriz.
Hı hı.
İşte e, G P randevularınız varsa tahlilleriniz, onların sonuçları, gelecek randevularınız, kullandığınız ilaçlar, reçeteleriniz vesaire her şeyin olduğu bir bilgi, e, bir platform, bütün bilgilerin olduğu. DigiD I'nizle oraya da sanırım giriş yapıyorsunuz. E, burada kısaca DigiD'den bahsetmemize gerek var mı bilmiyorum ama e, bir de DigiD diye bir uygulama var.
Söyleyelim.
O da tıpkı E-Devlet gibi ama bir arayüz DigiD.
E-Devlet.
E, her devlet kurumunun ayrı bir internet sitesi var. Yani mesela bizde hepsi E-Devlet başlığı altında ulaşabilirken burada işte vergi dairesine, e, sigorta şirketinize ya da diğer devletle herhangi bir kurumuyla ilgili bir işiniz varsa önce DigiD'niz uygulamasını açıyorsunuz. Orada işte bir kod geliyor, o kodu yazıyorsunuz, Q R kodu okutuyorsunuz. Size bunun üzerinden giriş yapmanızı sağlayan bir arayüz uygulaması.
Sizin aslında o kişi olduğunuzu teyit eden uygulama.
Evet, bir arayüz uygulaması. E, bu Medgemak'ta bu arayüz uygulaması Digid diye geçiyor. Digid, DigiD söylemesi daha kolay diye söylüyorum ama Digid diye geçiyor. Digid uygulamasıyla birlikte çalışıyor. Çok faydalı. Orada bütün, e, sağlık geçmişinizi aslında görebiliyorsunuz.
Allah düşürmesin burada.
Evet, burada düşürmesin.
Evet, bir diğer uygulama Hollanda'nın en yaygın uygulaması aslında nerede?
Hollanda'nın Trendyol'u <laughs> değil.
Ve
Daha pahalı.
her şey var.
Hepsi burada gibi. Her şey var.
Her şey var. Bol nokta com.
Evet.
Ee, muhteşem. İstediğiniz çoğu şeyi bulabiliyorsunuz. Fiyatlar piyasa ortalamasının üstünde ama müşteri hizmet noktasında çok üst seviyedeler.
Pahalı.
Yani en ufak bir hatada, en ufak bir yanlışta hemen onu tolere etmeye çalışıyorlar. Bir hataları varsa en hızlı şekilde çözmeye çalışıyorlar ve gönderimleri açık ara çok hızlı.
Çok hızlı. Yani sorun yaşadığınız zaman direkt çözüyorlar. Yani siz şunu diyorsanız ben iki euro üç euro fazla veririm alacağım ürünü ama işte gelmedi, aman kırık geldi, aman çatladı patladı, şöyle oldu böyle oldu diye endişelenmek istemiyorsanız bu platformu bu mantıkla kullanan çok kişi var.
Evet, kesinlikle.
Ama evet, piyasa ortalamasından pahalı mı? Evet pahalı. Evet daha ucuza bulabilirsiniz. Evet bulabilirsiniz ama yüksek fiyatlı bir şey alıyorsanız bence mesela tamam beş on euroluk bir üründe tercih etmeyebilirsiniz ama e, yüksek bir teknoloji ürünü ya da vesaire bir şey alıyorsanız çok daha garantili bir alım yöntemi bu aslında.
Evet.
Ondan bahsetmek lazım. Biz çünkü birkaç üründe problem yaşadık. O kadar hızlı çözdüler ki. Yani ürün elimdeyken mesela benim para iadesi yaptılar. Sonra ürünü göndermek istedim. Ürünü geri almadılar. Size hediyem olsun falan dediler. <laughs>
Ya müşteri memnuniyeti çok üst düzeyde.
E, her şeyi her şeyden önceye koyuyorlar müşteri memnuniyetini. E, bu bir ö-, yaşadığım örnekte, iki üç örnek daha yaşadım böyle. Hepsinde inanılmaz hızlı ve faydalı çözüm. Yani başınız ağrımaz. Bu siteden alışveriş yaparsanız evet fazla para ödeyebilirsiniz.
Kesinlikle.
İyi araştırmanız lazım. E, ama başınız ağrımaz.
Evet, kesinlikle.
Öyle söyleyebiliriz. E, bir tane benim en sevdiğim bir uygulama var. E, yeni keşfim Olio diye bir uygulama. Tabii Hollanda'da yaşayıp işte geri dönüşüm, çevreye olan duyarlılık ve saygıyı, e, es geçmek istemedik. Bundan da bahsetmek istedik. Olio diye bir uygulama var. Olio, e, şöyle bir uygulama. Siz evinizde artık kullanmadığınız eşyalarınızı, e, Olio'da bedavaya Satışa çıkartmak kelimesi de doğru değil. Bedavaya sisteme yüklüyorsunuz. Şöyle, ben artık bu ürünü kullanmayacağım. Hiçbir işe yaramaz, para da etmez bu ürün dediğiniz bir şey varsa sisteme resimleriyle yüklüyorsunuz. Belirli uzaklıktaki, yani oturduğunuz yerden belirli uzaklıktaki bir haritada alanı tarıyor. Bir yiyecek olan kısmı var, yiyecek olmayan kısmı var. E, ve inanılmaz kullanılıyor burada ve benim çok hoşuma gitti. Yani mesela bazen evinizde bazı eşyalar olur. Atsan atılmaz, satsan satılmaz dersin, atmaya kıyamazsın. Çünkü zamanda belki çok para verdin, belki kıymetli ya işte bizde de böyle şey var ya, günahtır bu atılır mı falan ama kullanmıyorsundur da ne yapacağını bilemezsin. Onun gibi uygulamaya koyuyorsun. Yakınlarda ihtiyacı olan birisi gelip siz nereden istiyorsanız oradan alıyor. Yani evinizin o da düşünülmüş. Yani evin ifşa olmasını istiyorsan işte sen diyorsun ki şuraya bıraktım. E, iki dakika sonra o gelip oradan alıyor mesela kapının önünden vesaire ya da istersen evinden gelip alıyor. E, mesela tarihi şeyler çok çabuk hızlı tükeniyor bu arada. Yani bayağı ciddi kullanılıyor. Mesela bildirim düşüyor. Diyor ki kahve eklendi.
Hı.
İşte mesela diyor ki birisi şey, işte Brezilya kahvesi aldım ben, tadını beğenmedim. E, açmış, iki kaşık almış, gerisini e, satamayacağına göre ihtiyacı olan biri alsın diyor. Hemen gidiyor mesela. <laughs> Ya da işte böyle soslar var.
Soslar falan.
E, kadınlar için ojeler var. Almış bir kere mesela, rengi sürmüş, rengini beğenmemiş. Koyuyor. Tencere, tava, tabak, gırla onlar. E, işte takımı bozulmuş, altı taneymiş, iki tane kalmış. İşte onu veriyor, almak isteyen varsa alıyor. Yani çok inanılmaz faydalı bir uygulama. Hollanda kültürüne de inanılmaz uyumlu. Bu cimrilik ve her şeyi değerlendirme, sıfır atık vesaire. <laughs> Ee, ben henüz bir şey almadım ama sıkça takip ediyorum. Ya çok hoşuma gidiyor. Ee, ve ama koyacağım şeyleri ayırdım. Koyacağım şeyler var mesela.
İyi.
Evet, takip ediyorum. <laughs>
E hadi bakalım.
Ee, çok konuştum ya. Bir tane de Meetup. Meetup'ı sen anlat. Meetup'ı biliyorsun. Yeni taze üyelerdensin. <laughs> Meetup.
Ben Meetup'ın yeni üyelerindenim arkadaşlar.
Evet.
E, Meetup aslında bir buluşma platformu.
Evet.
Normalde korona öncesinde bu arkadaşlar belirli konferanslar düzenleyip ya da belirli toplantılar, buluşmalar, partiler düzenleyip bir araya gelip eğlenip bilgilerini paylaştıkları, sosyalleştikleri bir ortam.
Evet, yani aslında Hollanda'da yaşayan ekspatlar.
Ekspatlar için yapılmış. Ee, ama bugün artık her şey online olduğu için bu toplantılarda, buluşmalarda internet üzerinden yapılıyor. Çok farklı konular var. Neler var? Hollanda'da nasıl iş bulurumdan Hollanda'da nasıl ev alırıma kadar her konu geçiyor.
Evet. Onun dışında işte şarap tadım etkinlikleri, yürüyüş, bisiklet, hiking, trekking.
Aynen.
Normalde geçmişe dönüp bakıyoruz. Yani geçmişte yapılan aktiviteler şimdi yeni yeni başlıyor. Ya da mesela içer, lokaller var orada üye işte. Mesela diyor ki Amsterdam'ın işte şu bölgesini bir lokal arkadaşımızla geziyoruz. Bize anlatıyor burayı.
Evet.
Böyle böyle etkinlikler var.
İşte expatları da bir araya getirip, çünkü siz ister istemez Hollandalı değilsiniz.
Evet.
Burada çok fazla insan da tanımıyorsunuz. Sizi bir araya getirip bir community oluşturuyorlar sizden.
Kesinlikle. E, güzel yani, e, başarılı bir uygulama.
Başarılı bir uygulama. Yani yaptıkları etkinlikler de iyi.
Çok güzel.
Güzel. Güzel etkinlik yapıyorlar.
Mutlaka bakılması gerekiyor. Telefonunuzda olması gerekiyor bu uygulamanın.
Evet.
Bir de hmm, doksan iki doksan iki. doksan iki doksan iki benim çok sevdiğim bir uygulama. Yani araba almadan önce daha çok sevdiğim bir uygulamaydı. Şimdi arabayı tabii daha çok kullanıyoruz ama doksan iki doksan iki, e, toplu taşıma ağlarını, bu otobüs, tren, tram, metro, bir yerden bir yere gitmek istiyorsunuz mesela. İşte Amsterdam'ın kuzeyinden güneyine gitmek istiyorsunuz. Giriyorsunuz adresinizi buradan buraya. Tabii bir sürü alternatif var. Ee, özellikle Amsterdam için. Trenle gidersin, trenle gidersin, otobüsle gidersin vesaire. Size o bütün alternatifleri, hepsinin kaçar dakika süreceğini, e, kaç para süreceğini, çünkü burada otobüs fiyatları farklı, tren farklı, hepsinin fiyatı da farklı. Böyle akbil gibi tek basmıyor. E, <laughs> aynen. E, hangisi kaç dakika sürüyor, hangisi sana kaça, e, mal oluyor.
Mal olacak.
Hepsini veriyor. Çok güzel, faydalı bir uygulama. İşte çok aceleniz varsa hızlı ama daha pahalı yolu seçebiliyorsunuz. E, gibi gibi böyle çok da kullanılan, burada bana bir, e, belki çok bilen vardır tabii hani ama ben, biz bilmiyorduk.
Tabii.
Burada bir tane Hollandalı bir arkadaşım söylemişti bana da. E, oldukça faydalandık doksan iki doksan ikiden de.
Evet, başarılı uygulama o da.
Çok güzel.
O zaman uygulamaları bitirdik arkadaşlar.
Evet.
Bunlar bizim geçtiğimiz bir senede en çok kullandığımız uygulamalar. Hepsi tecrübeyle öğrenilmiş, belirli hataları yapıp öğrenilmiş uygulamalar.
Evet.
O yüzden geldiğinizde buraya, Hollanda'ya geldiğinizde, turist ya da kalıcı olarak geldiğinizde bunları kullanmanızda fayda var. Çok hepsi fayda sağlar, hayatınıza kolaylık getirir.
Fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Biz de paylaşmak istedik. Ama dediğimiz gibi bizim öğrenme süreci bir ömür devam ettiği için <laughs> e, lütfen siz de eğer ya şunu unutmuşsunuz, bu da var aslında, bu da faydalı.
Evet.
Çünkü burada lokal yaşayan takipçilerimiz de var bizim.
Evet.
E, mesela onların tavsiye edeceği şeyler olabilir. Onları yorum kısmına bırakırsanız herkes faydalanır bu videoyu izlenen, biz de dahil olmak üzere.
Kesinlikle.
O yüzden varsa eğer sizin de bildiğiniz uygulamalar yorumlara bırakırsanız çok seviniriz arkadaşlar.
O zaman şimdi kapatabiliriz.
Kapatabiliriz. Herkes kendine çok iyi baksın.
Kendine.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
<laughs> Bye bye.